En sonki saç videomu attığım yerdeyim. Uzun zaman oldu ve bu dönemde hayatımızda yaşamayacağımız şeyler yaşandı. Deprem oldu biliyorsunuz Türkiye'de ve açıkçası herkes gibi ben de kendime gelemedim. Osmaniye bizim bütün akrabalarımızın bulunduğu yer. 2 hafta, 3 hafta boyunca uyuyamadım. Ve kimle konuşsam herkes de aynı şekildeydi. Anneannem de Osmaniye'deydi benim ve evi yıkılacağı için buraya geldi. Evinin zaten alt tarafı yok. Anneannemin alt tarafı gitmiş. Bilmiyorum yani konuşulacak veya söyleyebileceğim hiçbir şey olmayan bir konu olduğunu düşünüyorum. Böyle videonun başına şey yapmak istedim. Sinematik bir şeyler yapmak istedim. Böyle çok güzel oldu mu bilmiyorum. Bunu Kennedy Walsh'ta görmüştüm. Kennedy Walsh bir YouTuber. Çok hoşuma gidiyor onun videoları. Gerçi atmıyor o zamandır. Ama bu şekilde şeyleri seviyorsanız bakabilirsiniz hesabına. Onda görmüştüm. Ben de bu şekilde hep yapmak istiyordum sinematik başlangıç. O yüzden böyle gittiğim yerleri falan filan atmaya çalıştım farklı. Bugün bir de birkaç tane tatlı yapacağım. Anneanneme yapmak istiyorum başçı olarak. Ama annemin de Almanya'dan kuzeni gelecek bugün. O da geleceği için ve birkaç kişi geliyorlar. Ve hani böyle yapmışken bir sürü birkaç tane tatlı yapıp herkesin yemesini istiyorum. Tatlı yapmayı çok seviyorum. Yeni hobim ama <laughs> bir dakika, saçım ağzıma girdi. Nerede bu ya? Ama yerken kilo <laughs> aldığım için ve kendimi durduramadığım için yapmıyordum uzun zamandır.
Ama şimdi anneannem geldiği için ve birçok kişi olacağı için onlar da yer diye düşündüm. Böyle bu arada saçımı. Saç boyama videosunu izleyip merak edenler varsa saçım bu şekilde oldu. Alt tarafı açıldı. Ben saç boyama videosunda saçımı açmaya çalıştım falan dedim ya size. Ben aslında saçımı açmak istemiyordum. Saçımı siyah boyadıktan sonra nasıl geri sarıya gideyim? Gidemeyeceğimi biliyorum. Yani saçımı boyadığımda inanılmaz siyah ve koyu gelmişti. Çirkin gelmişti gözüme o koyuluk. O yüzden açmaya çalışmıştım onu. Ki zaten gördüğünüz gibi boya kalmadı alt taraflarda. Ama boyamadım üstüne çünkü saçım inanılmaz yıprandı. Zaten bu sebepten ben siyah saça geçiş yaptım. Kendi saçım olduğu için uzadı, baksanıza bayağı yani kendi saçım da uzadı. Şu kadar falan uzamıştır herhalde. Kendi saçım da simsiyah benim. Aynı renk yani. O yüzden hiç buradan anlayabilirsiniz bir fark olmadığını. Ama buralar akmış sarı olduğu için. Saçım inanılmaz kötü oldu. Ben sarıya boyadığımdan beri kendime evde açtığım yüzünden tabii ki. Ve bu dönemde saçım her yerden kopuyor benim. Kopmaya başladı. Artı olarak ben ne zaman saçımı boyasam her seferinde saçımı komple boyamam gerekiyordu. Çünkü hep turunculaşma oluyordu. Ve bu beni deli ediyordu. O da zaten iyice yıpratmaya başlamıştı. Kafam artık soyuluyordu. Dayanamıyordum. O yüzden ben siyah geçiş yaptım. Yani uzun bir süre siyah kullanıp hem kendi siyah saçımı alışmak ve siyah saçımı sevmek adına ve sağlıklı bir saçla yaşamak adına siyah saça geçiş yaptım. Süre çok uzun zaten şu anda. Çok uzadı. Ben de bunun farkındayım. Ama problem şu ki sadece burası uzun. Gördüğünüz gibi buralar falan filan hep farklı bir kat katlı falan. Hızlı uzuyor. Bunun sebebi de bir hemen <laughs> bu kadar çok kötü. Şey yaptım. Hep diyor ki biberiye yağı kullanıyorum. Biberiye yağı. Ben de zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı ve biberiye yağını karıştırdım. Önceden saçımı uzatmaya çalıştığımda tatlı badem yağı, argan yağı, Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, Hint yağı kullanıyordum. Bu beşini karıştırıp yapıyordum. Bu sefer öyle bir şey yapmadım. Sadece 3 tane biberiye yağı, zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağını karıştırdım. Uyguladım. Sanırım etkili. Uzadığını hissedebiliyorum saçımın. Ama size şunu da söyleyeyim. Ben multivitamin de kullanıyorum. Solgar'ın VM2000 multivitamini kullanıyorum. Onun içinde de magnezyum, E vitamini falan filan var. Tam olarak <laughs> efsane bilgili değilim ama ne zaman biz bu vitamini kullansak, bırakmıştım bu vitamini. Ben tekrardan başladım. Ne zaman bu vitamini kullansak annemle ben de saçımız çok hızlı uzuyor. Yani multivitaminin de etkisi var. Ne oldu?
Oo, bunu şöyle. Isıttı.
Pasta yapıyorum.
El pastaya afiyet olsun ya. Gel, eline sağlık. Güzelce ne olacak? Bu fırına mı girecek şimdi?
Evet.
Pişecek.
Pişecek.
Allah Allah. Ya kek içinde çikolata var, ezilmez mi?
Bunun olayı böyle.
O öyle anne.
Çikolata sonra donuyor çikolatalar tekrardan. Kendi de donuyor. Sıcak yemiyoruz.
İçer misin?
Neyse hadi. Daha ne yapıyorsun kızım? Aman.
Oo anneanne daha kurabiye yapıyorum. Bundan sonra da şey yapacağım.
E onu nereye yiyeceksin?
Yani işte birkaç gün yeriz artık, ne yapalım.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ay ne diyeyim. <laughs> Ondan sonra da diyeyim doğru söylüyorsun diyeyim aman kızım ya. Vallahi kafam.
Bu yaptıklarım düz kurabiye. Tatları çok güzel değil. Sadece kalpli ve çilekli. Tahinli çörek. Artı kremalı. Cinnamon rolls. Tarçınlı çörek. Bu da brownie'm ama brownie'min içi biraz pişmemiş gibi. O yüzden tekrar koyuyorum. Tek bunun tadına bakmadım. Tahinli çörek tadına bakıyorum. Güzel olmuş, güzel. Bu fırınlardaki gibi olmuş. Fırınlardan tahinli çörek alıyor musunuz? Haşhaşlı çörek ve tahinli çörek çok alırım ben. Çok güzel olmuş.
En son video çektiğimden sanırım inanılmaz uzun zaman geçti. Ve şimdi birkaç ay sonra tekrardan çekiyorum. Bugün çekmemin sebebi ben spor yapmaya çalışıyorum. Aslında yani daha önce de spor yaptığım oldu. Neden bir anda spor geçişime başlayasım geldi bilmiyorum. Şimdi spor geçmişimden bahsedeceğim size 2 saniye, tamam mı? Ben hiçbir zaman düzgün spor yapabilen biri olmadım. Sadece diyetlerle uğraştım ve hep kendimi aç bırakarak diyet yaptım. Benim gibi benim konumda olan birçok kişi var büyük ihtimalle. Ve ben bunu en kötü şekilde 4 senedir yapmaya devam ediyorum. Geçen sene kilo aldım. Kendimi aç bırakarak bir Kore diyeti buldum. Hiçbir şey yemiyorsun. Büyük yani bir yumurta yiyorsun 2 tane, bir de muz yiyorsun. O diyetle 8 kilo verdim geçen sene. Sonra onu geri aldım. Sonra tekrardan yaptım aynı sene içinde o diyeti. Sonra tekrar geri aldım ve bu sefer en son konumdayım. Onun üstüne, o aldığım 8 kilonun üstüne bir de fazladan getirdi. Teşekkür ediyorum. Çünkü artık vücudum yaptığım kendini aç bırakma diyetlerinden kafayı yedi. Ve daha fazla hiç olmadığım bir kiloya ulaştırdı beni. Kilomu söylemek istemiyorum çünkü bence çok kritik bir nokta. <laughs> Yıllarca ile alakalı problem çekmiş biri için benim için her zaman konuşmak travmalı oldu. Çocukken bile yani ailede kilolu olduğum için çok fazla dalga geçiyorlardı benimle. Ki ben asla da obez, yani inanılmaz kilolu bir çocuk olmadım ama ailemizdekilere göre normal kiloda olmadığım için bayağı bana yükleniyorlardı. Sonra ben büyürken kilo verdim. Liseye geçişimde kilo verdim. Yani birazcık şey oldu. Ergenlik sayesinde ve yürüyüş yapıyordum çok o sıralar. Spor yapıyordum. Spor dediğim de yürüyüş yani arkadaşlar. Sadece sahile falan hep yürüyordum. Onun sayesinde kilo vermiş oldum. Ama daha sonra da yıllarca bu zaten kilo verdikten sonra ben de <laughs> yani hayatımda ben o liseye geçiş zamanında olmadığım kadar kilo vermiştim. Ama bir anda kilo verdiğim için zaten büyük ihtimalle benim de o zaman şu an size anlatırken aklıma geliyor. Bir anda kilo verdiğim için şöyle bir şey oldu. Kilom gözükmedi. Hani hemen verdiğim zayıf gözükmek istiyorum ya, mükemmel yani. Ben 1.72 boyundayım. 1.72 boyunda biri için 55 kilo falan olmuştum. Öyle düşünün. Ama 55 kilolarda olduğum gözükmüyordu ve ben kendimi aç bırakıyordum. Yani liseye geçtiğim zamanlar. Ve asla gözükmüyordu. Kilom çıkıp iniyordu işte 55-60, 55-60, 62, işte 63, böyle tekrardan 59'a düşüyordum. Böyle beşli rakamı görünce seviniyordum falan filan. Ve o zamanlar hep böyle kendimi aç bıraktım. Biliyorum yani lise zamanında bunun hakkında çok çektim. Zaten ben her zaman kiloyla alakalı problemim oldu. Lisede de bu devam etti. Neyse son üniversite senemde, yani şu son 4 senemde, üniversite senemde ben yapabileceğim en kötü diyetleri yaptım. Yani aç bırakma diyetlerini yaptım. Gene hiç akıllanmadım, devam ettim. Benim gibi olan birçok kişi var gibi geliyor bana.
O yüzden yani çok açıklamama gerek yok. Anlıyorsunuzdur beni kiloyla alakalı problemi olanlar. Şu anda da herhalde yapabileceğim online okul, o bizim evde olduğum için, okulda evdendi. Yine bir diyet yaptım evde olduğum için ve o diyetle verdim. Sonra o diyeti verip iki katını aldım evde olduğum için gene. Yani çünkü ben inanmıyordum böyle aç bırakma diyetlerini yapıp iki katı alanlara ama ben inanmasam da ben onlardan birinin <laughs> kurbanıydım ama asla göremiyorum arkadaşlar. Bunu göremiyorum. Diyorum ki yok. Ben yine kendimi aç bırakıyorum. İşte bu diyetleri yaparım. Düşerim 55 kiloya falan filan, hiçbir şey olmaz. 60'a düşerim. Bıdı bıdı falan. Bana abim bu konuda çok fazla öğüt veriyor. Diyor ki kendisi de hep spora gidiyor. Neden farklı bir şey yapıp işte sporu denemiyorsun? Sporda yağ yak, işte koş, inanılmaz aktiviteli şeyler yap işte. Ne bileyim spinning falan filan var ya. Bunlara git falan diyor. Hep diyordu bunu. Ve ben asla yani uzun zamandır söylüyorum. Ben her diyet yapışımda bunu söylüyorum. Bu şekilde yapma, spora git falan. Ki zaten sadece her şey spor değil. Bu birçok videolar izliyoruz. Her şey izliyoruz işte sağlıklı beslenmek falan. Zaten %60'ı sağlıklı beslenme, %40'ı işte spor mu ne diyorlar ya. Hani öyle bir olay var. İnanılmaz salladım bu arada. %60'ı vize, %40'ı pardon. %60'ı final, %40'ı vize ya. <laughs> Okul yüzünden böyle bir sallama yaptım dedim. Ben çok aktif olmayan da biri değilim. Ben çocukluğumdan beri dans ediyorum aslında. Benim hakkımda küçük bir bilgi, yani beni tanıyanlar biliyordur. Dans etmeyi de her zaman çok sevdim çocukluğumdan beri. Hatta çocukken ne diyordum biliyor musunuz? Çok küçükken şey diyordum, ne olacaksın falan dediklerinde ben hep derdim ki dansöz olacağım derdim. Neyse. Son bir haftadır aslında sanırım bugün 5. günüm. 5 gün oldu ve ben hiç 5 gün boyunca, bak arda arda diyorum, arda arda 5 gün boyunca gittim, spor salonuna gittim. Ve bunu da devam ettirmeyi düşünüyorum. Ve devam ettireceğime de kendime inancım sonsuz şu anda. Çok inanıyorum kendime bu konuda. Çünkü çok iyi hissediyorum gidip geldikten sonra ve daha önce hiç açıkçası bir haftanın 5 günü gitmemiştim. Haftada bir gün falan gidiyordum, <laughs> sonra yok oluyordum. Gerçekten iyi yaptığımı, iyi hissettiğimi düşündüğüm için sonunda hem video çekip hem de bu YouTube'a geri dönüp YouTube'a da geri dönmek istiyorum. Bugünkü çekeceğim video çok güzel olmayacak. Spor salonu çok fazla çekemem büyük ihtimalle. Elimden gelince çekmeye çalışacağım. Bugün neden bunu serdim? Hiç giderken yapmıyordum ama bugün giderken birazcık göbek egzersizi yapacağım. Ama ondan önce esneme hareketleri yapacağım. Esneme hareketleri falan yaparken size de öneri. Çok sıkıcı oluyor bence esneme hareketleri falan yapmak arkadaşlar. O yüzden ben genelde televizyona bir şey açıyorum. Genelde bir film açıyorum, tamam mı? Bu sefer öylesine The Walking Dead'i açmıştım. Yani hiç izlediğim bir şey değil de böyle zombi canım çekince bir şey bulamıyorum, onu açıyorum. Zombi çekince. Yani zombili bir şey falan. Sonra telefondan açıyorum yapacağım egzersizleri, işte esneme hareketlerini yapıyorum. Bu bölüm hiç güzel değil. Sanki başka bir şey izlesem daha güzel olur.
Duş aldım ve eve dönüyorum. Mia.
Kızım.
Mia. Abla geldi Mia. Mia.
Açık havada biraz kuruduk.
Nasıl prenses, nasıl güzel.
Hava çok güzel, hava çok güzel. Nem var tabii, sıcak.
Saçımı kurutacağım. Evet gitti. Bugün bir sonraki gün ve yine spora gideceğim. Yüzüm şişti biraz. Ve sesim de <laughs> zor çıkıyor. Her gün spora gitmek istiyorum çünkü momentumumu kaybetmek istemiyorum gerçekten. Bugün de gideceğim. Saçıma baksanıza, saçım inanılmaz uzadı. Ama bunu önceden demiştim. Saçım her tarafı farklı olduğu için, yani çok fazla kısa yerler olduğu için uzunluğu hiç belli olmuyor. Ama 3 ay önce falan filan gelmesini istediğim bir konum vardı. Şu an saçım resmen o konumda. O kadar uzadı. Ama sadece uzun kısmı uzadı. Diğer yerler uzamadığı için komik gözüküyor biraz. Bakın. Gösterebilecek miyim buradan? Tam olarak bayağı belimin altında uzunluk kısmı. Ama işte belli olmuyor. Çünkü sadece bir kısmı uzun. Şu kısım uzun sadece. Burası. Burası uzun, diğer yerler kısa olduğu için belli olmuyor. Ben normalde bu hani uzun kısım var ya, oradan öyle sap gibi duruyor. Şu kısım. Orayı kesmeyi düşünüyordum. Orayı keseyim ki diğer yerler falan filan hepsi birlikte eşit uzasın. Eşit saç seviyorum ben. Ama kıyamadım. Kesecektim ama kıyamadım. Sonra da vazgeçtim. Bu şekilde uzasın bunlar dedim.
Mutluyum ama. Mutluyum şu anki halimden. Çok düşündüm kessem mi kesmesem mi. Kesmek yerine ne yaptım biliyor musunuz? İkinci boyayı attım saçımın üstüne. Çünkü her tarafı akmıştı. Yani siyah boya aktı tabii ki. Hala tekrardan bazı yerleri akmış. Kesmek yerine ikinci boyayı attım. Saçım bayağı yıpranık o yüzden. Zaten bakın şu an buradan biraz ışık vuruyor ya, buraların renginin farkını görebilirsiniz. Çok az farklı. Dalgalı yani böyle kat katlı saç kullanıyorum. Ne yapayım? Ben hani hep eşit kullandığım için aslında saçım boyalı olduğu için ve çok koptuğu için hep böyle dalga farklı böyle kat katlı saç kullanmak zorunda kaldım son 4 senedir, son 3 senedir falan. Saçımın kendi bozukluğu yüzünden ama hep eşit saç kullanmıştım hayatım boyunca. Videonun başında bahsetmiştim. Bayağı uzun zamandır biberiye yağı falan veya biberiye spreyi de yapıyorum ben. Biberiye çayı aldım. Onu da sıkıyorum. Artı bir de ısırgan otu da yapıyorum arada. Onları bayağı uzun zamandır yapmıyorum. Bu arada içtiğim şeyleri göstereyim size 2 saniye. Biz probiyotik kullanmaya çalışıyoruz her zaman. Zaten bizim annemle ben, biz derken birazcık bağırsaklarımızda problem var. Yani tam olarak IBS mi bilmiyorum. IBS de olabilir. Ama IBS'in belirtilerine baktım. IBS belirtileri bana uyuyor. Soğan yiyince işte ne bileyim brokoli, sarımsak bunlar beni mahvediyor ve ben yemeye devam ediyorum. Aslında IBS'in belirtilerine uyuyorum. Ama yine de iyice böyle hani yemek toleransı, neye tolerans falan bakmak lazım. Birazcık bizi de karıştırdığımız için hangi yemek beni mahvediyor, hangi yemek mahvetmiyor falan veya hangi sebze beni mahvediyor bulamıyorum. Çünkü birçok şey içiyoruz. Her neyse probiyotik içiyoruz biz. Her zaman probiyotiğimiz vardır. Annem bu sefer Ligon'u almış. Bunu kullanıyorduk. Bunda ben etki görmedim. Uzun zamandır kullandığımız MBL. Bunu kullanıyoruz genelde. Çiğneme tableti gibi bu. Sabahları bir kaşık suyla keten tohumu içmeye çalışıyorum. Keten tohumu yiyorum diyebilirim ama suyla olduğu için içiyorsun. Şimdi gitmeden içeceğim onu. Onu içmedim. Şimdi sadece probiyotik içtim daha demin. Bir de her yemekten sonra multivitamin alıyoruz. Multivitamin de Vitabiotics'in immünanse yani bağışıklık sistemi için olan vitamini. Bunu ben aldım. Biz normalde Solgar VM2000'i kullanıyorduk. Ama annem gitmişti Osmaniye'ye. Annem gidince ben kendi param olmadığı için ucuz bir şey almam lazımdı. Yani Solgar bayağı pahalı. 400 lira falan sanırım. Bu da bayağı uygun. Ve Solgar gibi gayet kaliteli bir vitamin. Yani ben bunu kullanıyorum param <laughs> olmadığında ama güzel yani arkadaşlar. Bence etkili. Bunu kadınlar için olanı falan da var ama ben onu pek beğenmedim. Kullandım ama bu daha iyi. Balık yağı. Balık yağını düzgün kullanmıyorum. Doğru söylüyorum size. <clears throat> Bu da Chlorella. Bunu belki duyan olmuştur. Bu da vücudumuzun alması gereken yeşillikleri veriyor bize. Yaşlanma geciktirici, işte antibakteriyel ve burada B12 de Vitamin, evet B12 de olduğu yazıyor. Bunu annemin kuzeni getirdi Almanya'dan. Yani Almanya'dan getirdiği bir şey yok. Türkiye'de de var bu. Bundan önce de ben şey içmiştim. Spirulina içmiştim. Spirulina'yı ben düzenli içtim. Spirulina da zaten yosun. Yeşil yosun arkadaşlar. Deniz yosunu bildiğin. Almamız gereken yosundan almamız gereken şeyleri veriyordu. Ki yani aynı şekilde gençleştirici, vücudun alması gereken yeşillikleri veriyor. Antibakteriyel, yani spirulina da biraz aynı şey. Belki de ikisi de aynı şey. Açıkçası oturup ikisini ayrı ayrı araştırmadım. Bir dahaki videoda bunu araştırıp size söylemeye çalışırım. Ama bunu iştah kestiği de söyleniyor. Ama ben hiçbir iştah kesmesi görmedim. <laughs> Bunu da genelde yemekten sonra içmeye çalışıyorum. İşim bitti. Eve dönüyorum. Birlikte çıkıyoruz. Annemle bana ananas ve muzlu smoothie yapıyorum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Güzel bir başlangıç yaptık. Bunu devam ettireceğime dair kendime inancım tam. Devam ettireceğim ve hem siz de bu şekilde spora başlayabilirsiniz. Benimle birlikte başlamadıysanız geç değil. Şu anda başlayabiliriz. Ve siz de motive etmeye çalışırım. Benim gibi hiç başlamadıysanız benimle birlikte başlayabilirsiniz. Ben de ilk defa yapıyorum yani ilk defa başladım spora. Bunu devam ettireceğime dair dediğim gibi kendime inancım tam. Çünkü ben başladığım bir şeyi her zaman bitiririm. Hiç yarıda bırakan biri olmadım. Oğlak burcuyum. Kafama koyduğumu yaparım. O yüzden bunu da işte en iyi şekilde sürdürüp istediğim fiziğe ve istediğim sağlıklı yaşama kavuşacağımı düşünüyorum. Siz de benimle birlikte bu yola çıkabilirsiniz. Benimle birlikte güzel emellere ulaşalım. <laughs> Buraya kadar, sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki video kesinlikle olacak ve bir sonraki videoda görüşürüz.